Etmek için neler yapmamız gerekecek, ne olacak? Bunları sınıflarımıza duyurduk, şimdi buraya duyuracağız. Ben Gazze'de yaşayan bir çocuk. Ben Gazze'de yaşayan bir çocuk. Benim sağ kolum savaş yüzünden kırıldı. Siz bilmiyorsunuz bizim neler çektiğimizi. Benim şu anda istediğim tek şey rahatça uyumak, rahatça hayatı yaşamak. Ben burada gözümü açıp kaparken bile ne kadar korkuyorum. Bomba atacaklar mı diye tedirgin oluyorum. Bilmiyorsunuz buraya günde ne kadar bomba fırlatılıyor. Biz beş kişilik bir aileydik. Annem, babam, abim, bebek kardeşim ve ben. Şimdi ise annem, babam ve ben kaldım. Bebek kardeşimin kanını yemeklere koyuyorlar. İnsanlar da onları yiyor. Bu güzel bir şey mi sizce? Abimi aldılar. Ne yaptılar bilmiyoruz. Belki onun kanını da yiyeceklere koydular. Onların daha mezarı yok. Gidip içmeyin o kolayı, Fanta'yı. Gitmeyin Starbucks'a, McDonald's'a, Burger King'e. Hayatınızdan çıkarsanız ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Siz bilmiyorsunuz ama bebek katili oluyorsunuz. Onların içinde bebek kanı var. Kendi ülkenizin mallarını kullanın. İsrail ürünlerini kullanmayın. İsrail'e para verdikçe burada insanlar ölüyor. Ben şu anda sadece Allah'a dua ediyorum. Siz de bizim için Allah'a dua edin. Lütfen bize yardımda bulunun. İsrail malları: Nokia, McDonald's, Vakko, Dracula, Carrefour'sa, Komili, Milk Bar, Pantene, Elidor, Rexona, Blendax, Dove, Lux, Clear, Ipan, Signal, Colgate, Orchid, Cif, Domestos, Rexona, Coca-Cola, Fanta, Pepsi, Yedigün, Fructis, Sprite, Centrum, Turkuaz, Star, Cappy, Ariel, Omo, Yumoş, Alo, Ece, Dinsos, Sana, Kent, Knorr, Magnum, Jacob, Algida, Cartedo, Cornetto, Danone, Bibident, Fils, Calve, Nestle, KitKat, Nesquik.
Aferin. Tamam. Tamam. Tuğba, sen mi yazdın bu metni kendin? Nereden akıl ettin bunu yazmayı?
Hocam, biz önceden de yazdık. Yapacağım gün bir şey ne yazsam diye düşünmüştüm. Aklıma bunlar geldi. Ben de böyle yazdım. İlk çıkartmadım ama. Sonra bir şeyler ekleye ekleye hataları düzelterek daha da düzgün.
Çok güzel olmuş. Evet. Bayrağı kim yaptı?
Ben yaptım hocam.
Aferin. Alkışlayın kendinizi.